Nurten Hanım, brakiterapi tedavisi için aplikatör yerleşimini burada gerçekleştireceğiz. Şimdi hemşire arkadaşlar gerekli hazırlıkları yapacak. Sonra da aplikatör yerleştirme işlemine başlayacağız.
Uygulama sırasında ağrı hissetmeyeceğim, değil mi?
Evet, çok ağrılı bir işlem değil. Ama eğer çok ağrı hissederseniz bu uygulamayı anestezi eşliğinde yapabiliriz.
Aplikatör yerleşimi sonrasında tomografi çekilecek diye hatırlıyorum. Yanılıyor muyum?
Evet, aplikatör yerleşimi sonrası sizi hemen tedavi masasında yatay bir şekilde tomografi cihazımıza götüreceğiz. Burada bizim için gerekli olan tomografi çekimini gerçekleştireceğiz.
Bu transfer sırasında yatış şeklim nasıl olmalı? Hareket etme şansım var mı?
Hayır maalesef. Aplikatör yerleştirildikten tedavi bitene kadar sizden hareket etmemenizi isteyeceğiz. Çünkü tomografi çekimi sırasındaki yatışınız ve aplikatör konumu bizim için çok önemli. Hesaplamalarımızı da bu tomografi çekim pozisyonunda yaptığımız için hiç hareket etmenizi istemeyiz. Ne kadar sabit kalırsanız tedavi şansımız o kadar artar.
Hareket etmem tedavi şansımı azaltacaksa buna özellikle dikkat ederim.
Tüm hesaplamalarınız yapıldıktan hemen sonra sizi tedaviye alacağız.
Tedavi sırasında odada yalnız mı olacağım?
Evet, tedavi süreniz boyunca da sizi dışarıdan kameralar aracılığıyla an be an takip ediyor olacağız.
Bunu duyduğuma çok sevindim.
Tedavi süreniz dolduğunda da yanınıza gelip kontrollerimizi yapıp aplikatörü çıkartacağız ve güvenle yakınlarınızın yanına gidebileceksiniz.
Tamam. Çok teşekkürler.